Şimdi yazının icadıyla tarih başladı diyoruz. Ve bu gerçekten çok önemli bir keşifti. Çünkü o günden itibaren bütün bilgiler aslında derleniyor, toplanıyor ve bize ulaşıyor. Artık tarihin kaydını görebiliyoruz. Şimdi alın yazısı diye bir şey var ve bu yazının keşfiyle belki kendi hayatımızı, kendi kaderimizi dönüştürebilmenin veya nasıl yazıldığını fark ederek kendi hayatımızı yeniden inşa edebilmenin belki bir yolu, bir bilgisi var. Şimdi Kaderin Kodu kitabıyla aslında biz bunları anlatmaya başladık ve burada yeni bir alfabeden bahsettik. Yani insan kendi hayatını okuyabilir, kendini okuyabilir ve hayatın bir dili var. Bu dilin ortak bir alfabesi var ve bu alfabeyi artık yavaş yavaş konuşanlar, fark edenler, anlayanlar çoğalmaya başlıyor. Şimdi bu dili nasıl kullanacağız? Nasıl birbirimizle paslaşacağız? Veyahut bu yol içinde yürürken, kendimizi tanırken nelere dikkat edeceğiz? Bunlarla ilgili biraz sohbetler yapacağız, konuşacağız. Hayatı okumanın alfabesinde kim nelere takılıyor, neleri nasıl anlamak istiyor, olayları, kendi ifadelerini keşfederken bunların hayat içerisinde nasıl bir kader yarattığını biliyoruz ki dilimiz zaten kaderin kalemi ve bu ifadeleri kullanırken nasıl bir metot izliyoruz ve nelerle karşılaşıyoruz? Şu anda yaşadığımız olaylar veya hayat içerisinde herhangi bir değişim veya dönüşüm yapacaksak bunları yapabilmenin yolları var mı? Sorular varsa şimdi böyle hem sorular yapacağız, cevaplar yapacağız hem de bunları YouTube izleyicilerimize de aktarmış olacağız. Evet.
Bir dakika, hemen başlamadan.
Soru var mı? Şöyle bir soru vardı. Şimdi evet diyorsunuz. Mesela bir şeyi olumsuz olarak söylediniz. Evet, çok hızlı bir şekilde oluyor. Peki bizim olumlu isteklerimiz de var ve biz olması için çabalıyoruz. Çok çok istiyoruz. Fakat bir bakıyoruz ki bu olmuyor. Yani olumsuz diyor bu kadar çabuk hızlı gerçekleşiyorken neden olumsuzlarda bir yavaşlık söz konusu? Şimdi aslında bizim zihnimiz burada olumlu veya olumsuz diye ayırıyor. Oysa ki sistem için yazılanlar var. Yani dilinle kader yaratma var. Eğer sen bu yaratma anının içerisinde oradaysan neyi nasıl yarattığını fark edebiliyorsun. Fakat olumsuz diye gördüklerinin birçoğunda hiç fark etmeden kolaylıkla böyle tık diye çağırıyorsun.
İşte belki bazen bir kazayı, bir işte sorunu, bir problemi kelimelerinle çok kolay bir şekilde ifade edebiliyorsun. Ve bu o kadar kendiliğinden oluyor ki o kendiliğindenliğin yaratma hızı çok daha yüksek ve hızlı. Oysa ki bir şey istediğinde, bir talep ettiğinde ya sisteme güvenmiyorsun, ya hayat bunu sana ne kadar hızlı vereceğine o kadar inanmıyorsun veya herhangi bir şeyi zorluyorsun. İşte bu zorlama anı aslında diyelim ki bu çok isteme olsun. Çok istiyorum, çok istiyorum, çok istiyorum. O kadar böyle bir hızlı bir sürtünme yaratıyor ki aslında istediğini zannettiğin şeyi itmeye başlıyorsun. Oysa ki diyelim bir restoranda sipariş veriyorken sadece bir kere söylüyorsun, değil mi? Diyorsun ki ben işte piyaz istiyorum. Ben fasulye istiyorum. Şimdi şöyle dersen garson nasıl bir cevap verir? Ben fasulye istiyorum, fasulye istiyorum, fasulye istiyorum, fasulye istiyorum. Ya bu getireceğimden demek ki emin değil, güvenmiyorum. Hatta senin o anki durumundan şüphe ederek sana yaklaşır. Oysa ki birçok olumsuzda işte sadece siparişi verip kenara çekilirken o olumlu diye nitelendirdiğini çok isteyerek orada yaratacağın sürtünme veyahut aşırılık aslında istediğini zannettiğin şeyi kendinden daha uzağa koymana sebep oluyor diyelim.
Peki, mış gibi yapıldığı zaman, yani ben bunu istiyorum, çok istiyorum ve söyledim, bıraktım ama olmadı. Bir beklenti var burada.
Şimdi özellikle o önceki o mış gibilerde yani kişinin kendisini aslında kandırarak ben bunu çok istiyorum gibi yaptığı hiçbir hal tabii ki gerçekleşmiyor. Çünkü bazıları dışarıdan diyelim ki size öğretildi. İşte diyelim ki dışarısı size şu güzeldir dedi. Şu ayakkabı, şu ev, şu iş, şu meslek. Şimdi bu tip durumlarda o sana ait olmayan bir şeyi zaten mış gibi yaparak istiyorsun. Hani bunu alırsam iyi olurmuş gibi. İşte bunlar senin tam isteğin ve aslında talebin olmadığında zaten bunları da kadersel olarak kabul etmiyor. Diğer türlü herhangi bir yerde şimdi mış gibi davranışları sadece sistem şöyle bir halle gerçekleştirebiliyor. Yani bir yalanını, bir şakanı veyahut bir rolünü de gerçek olarak sana bir kader sunumu yapabiliyor. Onun için bu durumlarda Sinemacıların, artistlerin, işte tiyatrocuların tabii çok dikkat etmesi gereken bazı teknik konular var kadersel olarak. Yoksa o rolün hayat içerisinde yaşanır hale gelebilmesi de mümkün. Veya kişinin yaptığı o mış gibi olma halinin bir bakmışsınız o şakacıktan rol gerçek bir süreç veya serüvene geçebilmekte. Evet, başka sorular varsa.
Peki bir şey isterken, dilerken sorduğumuz sorunun şekli neyi yaşayacağımızı belirliyor, değil mi?
Evet. Çünkü biz şu ana kadar bir potansiyelle geldik. Yani öğrendiklerimiz, yaşadıklarımız, deneyimlerimiz ve şu andaki bütünümüz şuur altımızın gelecekte ne istediğinin talebini ortaya çıkartıyor ve ifademizde bu var. Biz sadece o anda bir kelimeyle bir talepte bulunuyor görünebiliriz ama aslında onun arkasında şu ana kadarki bütün bilgi birikimimiz var. Bu sebeple birçok kişi bir şey istiyormuş gibi yapıyor ama istemiyor. Aslında çok istedim ama verilmedi gibi yapıyor. Oysa ki gerçek bir talep etmemiş olabiliyor. Veyahut yarım bırakılan ifadelerle bazı şeyler söyleniyor. Yani yukarısı bunu tamamlasın gibi. Nokta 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 o zaman noktalar, o boşluklar bazen senin hiç fark etmediğin gibi, bilmediğin gibi veyahut kafanda düşüncelerin içerisinde oluşturmadığın gibi tamamlanabiliyor. Ama yine senin potansiyelin veya ihtiyaçlarına göre bunlar tamamlanıyor. Onun için her bir kelimesini, harfini doğru seçerek kullandığında o meydana geliyor. Örneğin Google'a bir şey yazarken bir harf, bir kelime eksik yazdığında olmuyor. Bazen o tamamlamaya çalışıyor ama o tamamlamaya çalıştıklarından bile sen bir şey seçiyorsun. Yani yine seçimi sen yapacaksın. Şimdi burada bu sorumluluğu biz aldığımızda işte kaderimizin de sorumluluğunu alıyoruz. Çünkü o anda ifadelerimizle nasıl bir kader yaratmak istediğimizi aslında kainata bildiriyoruz, talep ediyoruz. Ve bu talebimizin de eğer yerine getirileceğinden eminsek, yani sipariş ettiğin fasulyenin sana sunulacağından da eminsen o zaman sadece bir kere istiyorsun ve bunu hissederek, evet ben o fasulyeyle buluşmak istiyorum diye istiyorsun. Hatta belki diyorsun ki yanına bir de pilav olsun, bir de yoğurt olsun. İşte evet bunları da tamam. Çünkü gittin oraya ve o gittiğin yerde canın bunları da istiyor. İşte bu şekildeki talep tabii ki sana bir kader sunumu olarak çok daha keyif verici olarak sunulabiliyor. Oysa ki dışarıdan dayatmalarla istenen hayat ve kaderler senin seçmediğin ama aslında seçtirilen kaderlere dönüşebiliyor. İşte bu sefer de şöyle deniyor. Bu alın yazısını ben yazmadım. Bu dışarıdan bana yazdırılan bir yazı, hatta bir dayatma. Oysa ki hayatlarımız bir dayatma değil, seçim. Ve bu seçimlerin de aslında bir matematiği var. İşte hayatı okumanın alfabesinde aslında hayatın dilinde zaten bu harfleri okuduğumuzda belki de çok güzel şekilde bunların karşılıklarını verebiliyoruz. Anlıyoruz ki evet, bak karşımdaki kişi şu kelimeleri söyledi, bu kelimelere göre aslında şöyle bir kader yaşayacak. Şöyle bir olay yaşıyor, bu yaşadığı olayın içerisinde şu haller, şu duygular çıktı. İşte o duyguların yaratacağı hayat, kader bu sefer bu şekilde gelecek. Şimdi biraz önce bir arkadaş söylüyordu. Yani herhangi bir durumda duyguları bastırmak mı lazım? Duygularınızı seyredin. Neler geliyor görün. Çünkü o duygular size ait. Ve o duygularla aslında şimdi bir sonraki sayfanızı yazdınız kader defterinde. İşte önce seyret, tespit et, potansiyelinde neler var. Bu potansiyelindeki ihtiyaçlara göre şimdi eğer bir şeyi kaldırıp oradan artık iptalini yapacaksan veya buna ihtiyacın kalmadığını ve hayatından bunu silip atacaksan yerine ne koyman gerektiğini fark etmen gerekiyor. Yani hayat dengeyi seviyor. Neyi alıp neyi vereceğimize, neyi almaya karar vermemiz onun için çok önemli. Şimdilik teşekkür ediyoruz. Yeni konularda buluşmak üzere.